Değerli arkadaşlar merhaba, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Eğitim-Bir-Sen deneme testi, uzman öğretmenlik deneme testi 1, 2. bölümle karşınızdayım. İlk 50 soruyu çözmüştüm ve kanalıma yüklemiştim. Kanalımda bulup izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. İkinci 50 soruyu çekmeye başlıyorum ve yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Bu süreçte sınava az günler kaldı. Dolayısıyla sizlere denemelerle, konu testleriyle, tekrar testleriyle destek olmaya devam edeceğim. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Soru 51. Araştırma problemini cevaplamak için ihtiyaç duyulan verilerin elde edildiği canlı ya da cansız varlıklardan oluşan büyük gruba nokta nokta denir. Yukarıda verilen metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Örneklem, B. Değişken, C. İstatistik, D. Evren, E. Hipotez. Değerli arkadaşlar, 51. sorunun cevabı evrendir. D seçeneğidir. Evren soruları cevaplamak için ihtiyaç duyulan verilerin elde edildiği büyük gruptur değerli arkadaşlar. Araştırma sonuçlarının geçerli olacağı evrenin sınırlandırılmış parçasına da evren bilimi denir. Yine evrenden elde edilen verilerden hesaplanan ve evreni belirlemek için ya da betimlemek için kullanılan değerlere evren değer ya da parametre denir değerli arkadaşlar. Evren, hedef evren ve ulaşılabilir evren olmak üzere ikiye ayrılır. Burada evrenle ilgili tüm birimlere ulaşılarak bilgilerin toplanmasına da sayım denir değerli arkadaşlar. Ankara'da ortaöğretim öğrencilerinin dijital oyun bağımlılığını belirlemeye yönelik bir araştırma için evren, Ankara'da ortaöğretim düzeyinde eğitim gören öğrencilerdir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar ediyorum, evren soruları cevaplamak için ihtiyaç duyulan verilerin elde edildiği büyük gruptur değerli arkadaşlar. Soru 52. Bağımsız değişkenler 4 başlıkta sınıflandırılırlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu sınıflandırmanın dışında kalır? A. Sürekli, B. Değiştirilebilen, C. Seçilmiş, D. Düzenleyici, E. Dışsal. Değerli arkadaşlar, 52. soruda cevabımız A seçeneği süreklidir. Bağımsız değişkenler 4 başlıkta sınıflandırılır değerli arkadaşlar. Birincisi değiştirilebilen, ikincisi seçilmiş, üçüncüsü düzenleyici, dördüncüsü de dışsal ya da kontrol adıyla adlandırılır. Değiştirilebilen bağımsız değişken araştırmacının müdahale ettiği, değiştirdiği bağımsız değişkendir. Nitel bir değişkendir değerli arkadaşlar. Örnek öğretim yönetimi ya da tedavi türü gibi örnekler verilebilir. Değerli arkadaşlar, ikinci bağımsız değişkenimiz seçilmiş bağımsız değişkendir. Araştırmacının müdahale etmediği, ortamda var olan, seçilen bağımsız değişkendir. Nitel veya nicel olabilir. Örneğin cinsiyet, yaş, okula devam durumu seçilmiş bağımsız değişkene örnek verilebilir.
Üçüncü bağımsız değişkenimiz düzenleyici bağımsız değişkendir. Bağımlı değişken ve bağımsız değişken arasındaki ilişkiyi düzenleyen veya etkileyen değişkendir düzenleyici değişken değerli arkadaşlar. İkinci düzey bağımsız değişken de denir düzenleyici değişkene. Sınav kaygısının sınav performansına olan etkisinin incelendiği çalışmada sınav deneyimi değerli arkadaşlar düzenleyici bağımsız değişkendir. Dördüncü bağımsız değişkenimiz dışsaldır. Diğer ismi kontroldür değerli arkadaşlar. Bağımlı değişkenle ilişkisi olan ancak araştırmada etkisi test edilmeyen değişkendir. Örneğin çevrim içi destekli eğitimin başarıya etkisinin incelendiği çalışmada SET buna örnektir değerli arkadaşlar. Soru 53. Yukarıda verilen bu süreçlerin kronolojik sırası ya da sıralanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. İnsan hakları temelli süreç. B. Dezavantajlı gruplara yönelik süreç. C. Özel gereksinimli çocuklara yönelik süreç. D. Eğitim sistemlerinin dönüşümü. Geniş kapsamlı ele alındığında dünya genelinde kapsayıcı eğitim yaklaşımının tarihsel yolculuğu ile ilgili olarak uluslararası alanda dört temel süreç yer almaktadır. Yukarıda verilen bu süreçlerin kronolojik sıralanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A, A, B, C, D, D, B, A, C, B, D, C, D, B, A, C, D, D, B, A, E, E, B, A, C, E. Değerli arkadaşlar, 53. soruda doğru cevabımız B seçeneğidir. A, C, B, D'dir. Değerli arkadaşlar, kronolojik sırada bahsedebilmek için tarihlerden bahsetmek gerekir. Birinci kapsayıcı eğitim ele alındığında ya da geniş kapsamlı ele alındığında değerli arkadaşlar, tarihsel yolculuğu şu şekildedir. İnsan hakları temelli süreç birinci aşamadır ya da ilk aşamadır. 1948 ve sonrasında insan hakları temelli süreç başlamıştır. İkinci aşama değerli arkadaşlar, özel gereksinimli çocuklara yönelik süreçtir. 1990 ve sonrasında dezavantaj özel gereksinimli çocuklara yönelik süreç başlamıştır. Üçüncü aşama dezavantajlı gruplara yönelik süreçtir değerli arkadaşlar. 2000 ve sonrasında bu süreç başlamıştır. Dördüncü aşamada değerli arkadaşlar eğitim sistemlerinin dönüşümüdür. Eğitim sistemlerinin dönüşümü de 2005 ve sonrasında başlamıştır değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum, insan hakları temelli süreç 1948 ve sonrasında, özel gereksinimli çocuklara yönelik süreç 1990 ve sonrasında, dezavantajlı gruplara yönelik süreç 2000 ve sonrasında, eğitim sistemlerinin dönüşümü de 2005 ve sonrasında gerçekleşmiştir değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız 53. soruda B seçeneğidir. Soru 54. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri kapsayıcı eğitimin ilkeleri arasındadır? 1. Herkesin aidiyet hissetmesine destek olma. 2. Çocukların yerel tabanlı yüksek kalitede eğitim alma hakkını kabul etme. 3. Dışlanmayı, ayrımcılığı ve öğrenmeye katılıma engel olan durumları azaltma. 4. Çocukların öğrenme ve öğretime katılımlarını sağlama.
Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri kapsayıcı eğitimin ilkeleri arasındadır? A 1 ve 2, B 2 ve 4, C 1, 3, 4, D 2, 3, 4, E 1, 2, 3, 4. Değerli arkadaşlar, kapsayıcı eğitimin ilkeleri 263. sayfada PDF'de yer almaktadır. Oradan yer alarak bilgi aktarımında bulunacağım. 54. sayfada doğru cevabımız E seçeneğidir. 1, 2, 3, 4'tür. Tüm öncüller kapsayıcı eğitimin ilkeleri arasındadır. Değerli arkadaşlar, kapsayıcı eğitimin ilkeleri, kapsayıcı değerleri eyleme geçirme, her insanın yaşamına eşit derecede önem verme, herkesin aidiyet hissetmesine destek olma, çocukların öğrenme ve öğretime katılımlarını sağlama, dışlanmayı, ayrımcılığı ve öğrenmeye katılıma engel olan durumları azaltma, çeşitliliği ve herkese eşit derecede saygıyı teşvik etmek için kültürler, politikalar ve uygulamalar geliştirme, öğretim süreçlerinden geniş ölçüde faydalanmak için kapsayıcı uygulamadan yararlanma, çocuklar arasındaki ve yetişkinler arasındaki farkları öğrenme için bir kaynak olarak ele alma, çocukların yerel tabanlı yüksek kalitede eğitim alma hakkını kabul etme, çocuklarla birlikte çalışanlar ve aileler için de okulları geliştirme, başarıların yanı sıra olumlu okul ortamı oluşturmanın değerini öne çıkarma, okullar ile okulların değerleri ve bulundukları yakın çevre arasında olumlu ilişkiler teşvik etme, kapsayıcı eğitimin topluma dahil olmanın bir göstergesi olduğunun farkına varma. Değerli arkadaşlar, kapsayıcı eğitimin ilkeleri UNICEF tarafından 2012 yılında tespit edilmiş ve açıklanmıştır bir raporla. Dolayısıyla kapsayıcı eğitimin ilkeleri arasında herkesin aidiyet hissetmesine destek olma, çocukların yerel tabanlı yüksek kalitede eğitim alma hakkını kabul etme, dışlanmayı, ayrımcılığı ve öğrenmeye katılıma engel olan durumları azaltma, çocukların öğrenme ve öğretime katılımlarını sağlama vardır değerli arkadaşlar. Cevabımız 54. soruda E seçeneği. Soru 55. Kapsayıcı eğitimin ne tür gerekçeleri bulunmaktadır? A. Eğitimsel, sosyal, ekonomik. B. Siyasal, sosyal, ekonomik. C. Eğitimsel, siyasal, sosyal. D. Siyasal, sosyal, dinsel. E. Sosyal, ekonomik, kültürel. Değerli arkadaşlar, 55. soruda cevabımız A seçeneğidir. Kapsayıcı eğitimin eğitimsel, sosyal ve ekonomik gerekçeleri bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, 262-263. sayfada PDF'de bu konuda bilgi verilmektedir. Kapsayıcı eğitimin gerekçeleri, kapsayıcı eğitim yaklaşımının eğitimsel, sosyal ve ekonomik gerekçeleri bulunmaktadır. Bu gerekçeler pek çok ülke tarafından kabul gören ve kapsayıcı eğitimin neden uygulanması gerektiğine ilişkin hemfikir olunan bakış açılarını yansıtmaktadır. Değerli arkadaşlar, eğitimsel gerekçeler bağlamında ele alırsak kapsayıcı eğitim yaklaşımı işler hale geldiğinde okullarda tüm çocuklar birlikte eğitim alabilir ve Bireysel farklılıklara yanıt veren tüm çocukların yararlanabildiği öğretim yöntemlerinin kullanılarak tüm çocukların gelişimsel olarak ilerlemeleri desteklenebilir. Kapsayıcı eğitimin sosyal gerekçeleri ise değerli arkadaşlar, sosyal gerekçeler bağlamında kapsayıcı okullar tüm çocukların birlikte eğitim almasını sağlayarak farklılıklara karşı tutumları değiştirebilir. İnsanların barış içerisinde bir arada yaşamaya teşvik eden adil ve ayrımcı olmayan bir toplumun temeli oluşturulabilir. Değerli arkadaşlar, ekonomik gerekçeler ise ekonomik gerekçeler bağlamında kapsayıcı eğitim uygulanan okulları oluşturma ve sürdürmenin belirli özelliklere sahip çocuklara yönelik uzmanlaşmış kişilerle farklı türde okullarda verilen hizmetlerden oluşan karmaşık bir sistemden daha az maliyetli olabileceği düşünülmektedir. Dolayısıyla tüm öğrencilere etkili bir eğitim sunabilecek kapsayıcı okulların herkes için eğitim sunmanın daha uygun maliyetli bir yolu olduğu belirtilmiştir değerli arkadaşlar. Soru 56. Engelleri ortadan kaldırmayı, tüm öğrencilerin aynı yaştaki akranları ile öğrenme deneyimlerine ve öğrenme ortamlarına katılmalarını sağlayan temel bir insan hakkı ve eğitimde sistemli bir reform sürecidir. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Eğitim, B. Kaynaştırma eğitimi, C. Öğretim, D. Kapsayıcı eğitim, E. Ayrımcılık. Değerli arkadaşlar, 56. sorunun cevabı Denizli'dir. Kapsayıcı eğitimdir. Kapsayıcı eğitim engelleri ortadan kaldırmayı, tüm öğrencilerin aynı yaştaki akranlarıyla öğrenme deneyimlerine ve öğrenme ortamlarına katılmalarını sağlayan temel bir insan hakkı ve eğitimde sistemli bir reform sürecidir. Yine değerli arkadaşlar 261. sayfada kapsayıcı eğitimle ilgili çeşitli tanımlar verilmiştir. Kapsayıcı eğitim ya da eğitimde kapsayıcılık pek çok bakımdan ele alınabilecek bir kavramdır. Kapsayıcı eğitim her şeyden öte bir anlayıştır. Günümüzde uluslararası ilişkilerden endüstriye, politikadan eğitime kadar pek çok alanda bahsi geçmektedir. Eğitimde kapsayıcılık son yıllarda üzerinde daha çok konuşulan bir gündem haline gelmiştir. Her bir öğrencinin kendi öğrenme ve gelişim özellikleri, ilgi ve gereksinimleri doğrultusunda eğitime erişimini, eğitim ortamlarına katılımını ve bu doğrultuda onlarla ilgili profesyonellerin desteklenmesine yönelik süreçleri gerektiren bir anlayıştır kapsayıcı eğitim değerli arkadaşlar. Kapsayıcı eğitim bir program, müfredat ya da yaklaşımdan ziyade her şeyden öte bir anlayıştır. Kapsayıcı eğitim sosyolojik, politik, felsefi ve ideolojik temelleri bulunmaktadır. En temelde ele alındığında kapsayıcı özelliği etimolojik olarak Latince bir eylem olan kapsamak sözcüğünden türetilmiştir ve dahil olmak, ait olmak anlamlarına gelmektedir değerli arkadaşlar. Soru 57. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi insan hakları temelli süreç içinde yer almaz? A. 1952 Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, B. 1975 Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Bildirgesi, C. 1996 Birleşmiş Milletler Engellilik Strateji Belgesi. D. 1960 UNESCO Eğitimde Ayrımcılığa Karşı Sözleşme. E. 1948 Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. Değerli arkadaşlar, 57. Soruda cevabımız C seçeneğidir. 1996 Birleşmiş Milletler Engellilik Strateji Belgesi'dir. İnsan hakları temelli süreç içinde bu belge yer almaz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, 265. Sayfada PDF'nin insan hakları temelli sürece ilişkin gelişmeler yer almaktadır. Bu gelişmeleri size izah etmek istiyorum, aktarmak istiyorum. İnsan hakları temelli sürece ilişkin gelişmeler: 1. 1948 Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. 2. 1952 Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. 3. 1960 UNESCO Eğitimde Ayrımcılığa Karşı Sözleşme. 4. 1966 Uluslararası Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi. 5. 1971 Birleşmiş Milletler Zihinsel Engelli Bireylerin Hakları Bildirisi. 6. 1975 Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Bildirgesi. 7. 1981 UNESCO Sandberg Bildirgesi. 9. Birleşmiş Milletler 1982 Birleşmiş Milletler Engelliler için Dünya Eylem Planı. 10. 1989 Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşmedir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla 1996 Birleşmiş Milletler Engellilik Strateji Belgesi özel gereksinimli çocuklara yönelik sürece ilişkin bir gelişmedir. İnsan hakları temelli sürece ilişkin bir gelişme değildir değerli arkadaşlar. Cevabımız 57. soruda C seçeneğidir. Soru 58. 1982 Anayasası'nın 10. maddesinde herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir ifadesi yer almaktadır. Buna göre yukarıda verilen yasal metinde aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapılmıştır? A. Eşitlik, B. Demokrasi, C. Eğitim, D. Hak, E. Etik. Değerli arkadaşlar, cevabımız 58. soruda A seçeneğidir, eşitliktir. 1982 Anayasası'nın 10. maddesinde herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir ifadesi yer almaktadır. Buna göre değerli arkadaşlar, yasal metinde eşitlik kavramına vurgu yapılmıştır. Soru 59. Dezavantajlı gruplara yönelik süreç hangi yıllar arasını kapsamaktadır? A. 1990 ve sonrası, B. 2000 ve sonrası, C. 1948 ve sonrası, D. 2005 ve sonrası, E. 1960 ve sonrası. Değerli arkadaşlar, 59. sorunun cevabı B seçeneğidir. 2000 ve sonrasıdır. Kapsayıcı eğitim konusunda uluslararası gelişmeler çerçevesinde insan hakları temelinde başlayan ve özel gereksinimlerin ayrım gözetilmeksizin haklarına yönelik vurgu ile devam eden süreç 2000'li yıllarda çeşitli dezavantajlı gruplara yönelik düzenlemeleri de beraberinde getirmiştir arkadaşlar. Dezavantajlı gruplara yönelik süreç 2000 ve sonrasına aittir.
Özellikle değerli arkadaşlar 2000 yılında Senegal, Dakar'da toplanan Dünya Eğitim Forumu Dakar çerçevesinde marjinal gruplar, yoksul ve savunmasız bireyler, hapishanedekiler, mülteciler, ebeveynsiz çocuklar, çocuk işçiler, okuma yazma bilmeyen ve refakatçisi olmayanlar ile çeşitli özelliklerinden dolayı toplum geneline aykırı olduklarının düşünülmesi nedeniyle dışlanmaya maruz kalanlar olarak ifade edilmiştir dezavantajlı gruplar. 26-28 Nisan 2000 tarihinde Senegal'de düzenlenen ve Dakar'da, Senegal Dakar'da düzenlenen Dünya Eğitim Forumu'nda herkes için eğitim hedeflerine ne düzeyde ulaşıldığı ve 2015 yılına kadar hedeflere ulaşılması için yapılabilecekler ele alınmıştır. Erken çocukluk eğitimi, kız çocuklarının eğitim sürecine dahil edilmesi, yetişkin okuryazarlığının artırılması konuları da özellikle vurgulanmıştır değerli arkadaşlar. Soru 60. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri kapsayıcı eğitime yönelik ulusal yasal düzenlemeler arasındadır? 1. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, 2. 573 sayılı Kanun Hükmünde Kararname, 3. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, 4. 5378 sayılı Engelliler Hakkında Kanun. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri kapsayıcı eğitime yönelik ulusal yasal düzenlemeler arasındadır? A 1 ve 2, B 2 ve 4, C 1, 3 ve 4, D 2, 3 ve 4, E 1, 2, 3 ve 4. Değerli arkadaşlar, 60. soruda cevabımız E seçeneğidir. 1, 2, 3 ve 4'tür. Kapsayıcı eğitime yönelik ulusal yasal düzenlemeler 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu 1961, 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu 1973, 573 sayılı Kanun Hükmünde Kararname 1997, 5378 sayılı Engelliler Hakkında Kanun 2005, 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu 2013, 6683 karar sayılı Geçici Koruma Yönetmeliği 2014. Dolayısıyla yukarıda verilen 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, 573 sayılı Kanun Hükmünde Kararname, 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, 5378 sayılı Engeller Hakkında Kanun, kapsayıcı eğitime yönelik ülkemizde yapılan yasal düzenlemeler arasındadır değerli arkadaşlar. Soru 61. Geniş kapsamlı ele alındığında dünya genelinde kapsayıcı eğitim yaklaşımının tarihsel yolculuğu ile ilgili olarak uluslararası alanda dört temel süreç yer almaktadır. Buna karşılık ya da buna göre kapsayıcılık kavramı diğer süreçlere göre yukarıda bahsedilen hangi temel süreçte daha çok üzerinde konuşulan bir hal almıştır? A. İnsan hakları temelli süreç. B. Dezavantajlı gruplara yönelik süreç. C. Ezber temelli süreç. D. Eğitim sistemlerinin dönüşümü. E. Özel gereksinimli çocuklara yönelik süreç. Değerli arkadaşlar, 61. soruda cevabımız eğitim sistemlerinin dönüşüm olacaktı. Değerli arkadaşlar, kapsayıcı eğitimin tarihsel sürecinde 1900'lü yılların ilk yarısında insan hakları temelli başlayan süreç zaman içerisinde dönüşüme uğramıştır. Dolayısıyla 2000'li yıllara gelindiğinde kapsayıcılık kavramı geçmişe göre daha çok üzerinde konuşulan bir hal almıştır ve eğitim sistemlerinin kapsayıcılık odağında dönüşmeye başladığı görülmüştür. Kapsayıcı eğitimin ne olduğu konusunda geniş de olsa bir çerçeve oluşmaya başlayarak kimler için hangi uygulamalarda kapsayıcı eğitimin işler hale getirilebileceği, uluslararası boyutta nelerin yapılabileceği daha derinlemesine ele alınmaya başlamıştır. Bu doğrultuda ana aktörler olan Birleşmiş Milletler ve bağlı kurumları, Avrupa Birliği çalışmaları ile pek çok düzenleme yapılmış, çeşitli belgeler ortaya konulmuştur. Süreçteki gelişmelere paralel olarak kapsayıcı eğitim yaklaşımı özel eğitim odağında ele alınan bir konu olmaktan çıkarak herkes için eğitim vurgusu ile eğitim sistemlerinin tüm bireylerin öğrenme ve gelişim özellikleri, ilgi ve gereksinimlerine yanıt verilebilecek şekilde düzenlenmesine yönelik olarak ele alınmaya başlamıştır. Dolayısıyla eğitim sistemlerinin dönüşümü aşamasında, yani 2005 ve sonrasında kapsayıcılık kavramı diğer süreçlere göre daha çok üzerinde konuşulan bir hal almıştır değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız eğitim sistemlerinin dönüşümü olacaktı. Soru 62. Aşağıdaki seçeneklerde verilen bilgilerden hangisi kapsayıcı eğitimin önemi arasında sayılamaz? A. Bazı çocukların gelişimini ve akademik başarısının yükselmesini destekler. B. Sivil katılım, istihdam ve toplum hayatını kapsayıcı hale getirir. C. Çocukların güçlü yanlarını öne çıkarır. D. Ayrıştırıcı eğitim ortamlarının doğurabileceği ayrımcı yaklaşımların önüne geçer. E. Tüm çocukların öğretmenleri, ebeveyni ve akrabaları, akranları tarafından desteklenmesini sağlar. Değerli arkadaşlar, 62. soruda cevabımız A seçeneği olacaktı. Bazı çocukların gelişimini ve akademik başarısının yükselmesini destekler ifadesi yanlıştır ya da yanlış bilgidir. Değerli arkadaşlar, kapsayıcı eğitim, sivil katılım, istihdam ve toplum hayatını kapsayıcı hale getirir. Çocukların güçlü yanlarını öne çıkarır. Ayrıştırıcı eğitim ortamlarının doğurabileceği ayrımcı yaklaşımların önüne geçer. Tüm çocukların öğretmenleri, ebeveyni ve akranları tarafından desteklenmesini sağlar değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. A seçeneğinde verilen bilgi yanlıştır. Soru 63. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi özel gereksinimli çocuklara yönelik süreç içerisinde yer alır? A. 1989 Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme. B. 1981 UNESCO Sandberg Bildirgesi. C. 2003 Birleşmiş Milletler Engellilik için Fırsat Eşitliği. D. 1994 UNESCO Salamanca Bildirgesi ve Eylem Çerçevesi.
E. 1982 Birleşmiş Milletler Engelliler için Dünya Eylem Programı. Değerli arkadaşlar, 63. soruda cevabımız D seçeneğidir. 1994 UNESCO Salamanca Bildirgesi ve Eylem Çerçevesi olacaktı. Özel gereksinimli çocuklara yönelik sürece ilişkin gelişmeler. 1990 Herkes için Eğitim Dünya Konferansı. 1993 Birleşmiş Milletler Engelliler için Fırsat Eşitliği ve Standart Kurallar. 1994 UNESCO Salamanca Bildirgesi ve Eylem Çerçevesi. 1996 Birleşmiş Milletler Engellilik Strateji Belgesi'dir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla 63. soruda doğru cevabımız 1994 UNESCO Salamanca Bildirgesi ve Eylem Çerçevesi özel gereksinimli çocuklara yönelik süreç içerisinde yer alır. Soru 64. Mecburi ilköğrenim çağında bulundukları halde zihnen, bedenen, ruhen ve sosyal bakımdan engelli olan çocukların eğitim ve öğretim görmeleri sağlanır. Kapsayıcı eğitime yönelik ulusal yasal düzenlemeler ile ilgili olarak yukarıda verilen metin hangi yasal düzenlemede geçmektedir? A. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, B. 573 sayılı Kanun Hükmünde Kararname, C. 5378 sayılı Engelliler Hakkında Kanun, D. 6458 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu, E. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu. Değerli arkadaşlar, cevabımız 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu olacaktı. E seçeneği olacaktı. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu 1961 yılında yasalaşmıştır değerli arkadaşlar. Burada 12. maddede mecburi ilköğrenim çağında bulundukları halde zihnen, bedenen, ruhen ve sosyal bakımdan engelli olan çocukların eğitim ve öğretim görmeleri sağlanır ifadesi yer almaktadır. Yine 46. maddede de her çocuk mecburi ilköğrenim çağına girdiği yılın başında ilköğretim okuluna kayıt ve kabul edilir. Her veli yahut vasi veya aile başkanı çocuğunun zamanında okula yazdırmakla yükümlüdür der. Dolayısıyla mecburi ilköğrenim çağında bulundukları halde zihnen, bedenen, ruhen ve sosyal bakımdan engelli olan çocukların eğitim ve öğretim görmeleri sağlanır ifadesi 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda geçmektedir değerli arkadaşlar. Cevabımız 64. soruda E seçeneğidir. Soru 65. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin dünya yüzeyine en yakın katmanıdır? A. Mezosfer, B. Stratosfer, C. Termosfer, D. İyonosfer, E. Troposfer. Değerli arkadaşlar, 65. soruda cevabımız E seçeneğidir. Troposferdir. Troposfer değerli arkadaşlar atmosferin en alt katmanıdır. Yaklaşık olarak 11 kilometre uzaklıktadır. Dolayısıyla dünya yüzeyine en yakın katmandır değerli arkadaşlar. Soru 66 ve 67. soruları aşağıdaki haritaya göre cevaplandırınız.
Yukarıda Köppen iklim sınıflandırma sisteminin birinci, ikinci ve üçüncü harflerine göre Türkiye'deki iklim tiplerinin coğrafi dağılışı verilmiştir. 66. Haritada BSK ile belirtilen bölgeler hangi iklim sınıfına girmektedir? A. Orta enlem yarı kurak step. B. Kurak mevsimi olmayan yazı sıcak ve çok sıcak nemli subtropikal. C. Yazı kurak sıcak ve çok sıcak subtropikal Akdeniz. D. Yazı kurak nemli karasal. E. Kurak mevsimi olmayan nemli karasal. Değerli arkadaşlar, 66. soruda cevabımız orta enlem yarı kurak step olacaktı. Haritada BSK ile belirtilen bölgeler orta enlem yarı kurak step iklim sınıfına girmektedir. Değerli arkadaşlar. Soru 67. Haritada DF ile belirtilen bölgeler hangi iklim sınıfına girmektedir? A. Orta enlem yarı kurak step. B. Kurak mevsimi olmayan nemli karasal. C. Kurak mevsimi olmayan yazı sıcak ve çok sıcak nemli subtropikal. D. Yazı kurak sıcak ve çok sıcak subtropikal Akdeniz. E. Yazı kurak nemli karasal. Değerli arkadaşlar, 67. soruda haritada DF ile belirtilen bölgeler hangi iklim sınıfına girmektedir şeklinde yazılı idi. Cevabımız kurak mevsimi olmayan nemli karasal olacaktı. DF ile gösterilen bölge kurak mevsimi olmayan nemli karasal iklim sınıfına girmektedir. Değerli arkadaşlar, doğru cevabımız 67. soruda B seçeneğidir. Soru 68. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Levha hareketleri yılda 10-20 metre değişen bir yavaş hareket olarak gerçekleşir. B. Levha hareketlerinin yavaş oluşu kıtaların parçalanmasına ve okyanus havzalarının oluşmasına neden olur. C. Levha tektoniği doğal dünyadaki 3 ana iklim zorlama etmeninden biridir. D. Milankoviç döngüleri olarak da adlandırılan dünya ekseninin eğimindeki ve dünyanın güneş çevresindeki yörüngesinin şeklindeki yavaş değişikliklerin yerküre iklimi üzerinde etkisi yani orbital zorlamasıdır. E. Levha tektoniği atmosfer, kara yüzeyi ve bitki örtüsü gibi iklime doğrudan etkisi olan bazı etmenlerin tersine milyonlarca yıl boyunca çok yavaş çalışır. Değerli arkadaşlar, 68. soruda doğru cevabımız A seçeneğidir. Levha hareketleri yılda 10-20 metreye değişen bir yavaş hareket olarak gerçekleşir ifadesi doğru bir bilgi değildir. Yanlış bilgidir. Değerli arkadaşlar, levha hareketleri yılda birkaç milimetreden birkaç santimetreye değişen bir yavaş hareket olarak gerçekleşir. Dolayısıyla levha hareketleri yılda 10-20 metreye değişen bir yavaş hareket olarak gerçekleşir ifadesi yanlıştır. Levha hareketlerinin yavaş oluşu kıtaların parçalanmasına ve okyanus havzalarının oluşmasına neden olur. Yine levha tektoniği doğal dünyadaki 3 ana iklim zorlama etmeninden biridir. Milankoviç döngüleri olarak da adlandırılan dünya ekseninin eğimindeki ve dünyanın güneş çevresindeki yörüngesinin şeklindeki yavaş değişikliklerin yerküre iklimi üzerindeki etkisi yani orbital zorlamasıdır. Levha Tektoniği, atmosfer, kara yüzeyi ve bitki örtüsü gibi iklime doğrudan etkisi olan bazı etmenlerin tersine milyonlarca yıl boyunca çok yavaş çalışır değerli arkadaşlar. A seçeneğindeki levha hareketleri yılda 10-20 metreye değişen bir yavaş hareket olarak gerçekleşir ifadesi yanlış bilgidir. Tekrar ediyorum. Levha hareketleri yılda birkaç milimetreden birkaç santimetreye değişen bir yavaş hareket olarak gerçekleşir değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, EBS uzman öğretmenlik deneme testi 1'in ikinci kısmının sonuna geldik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yüze tamamlayacağız soru çözümümüzü. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayınız.